Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere şehriyeli lebeni çorbası yapacağım. Şurada bir bardak şehriyem var. Şurada da 2 kaşık yağımı ekliyorum. 2 kaşık yağı ekledikten sonra şimdi de şehriyemi ekliyorum. Şehriyeyi şimdi kavurmaya başlıyorum. Kavuracağım şimdi şehriyemi. Şurada benim bir kaşık unum var. Unumu da ekleyeceğim. İyice bir karıştıracağım. Biraz unda kavrulması lazım. Şu anda bir kaşık un ekledim. Biraz kavuracağım. İyice kavrulsun. Ondan sonra suyunu ekleyeceğim. Şurada da benim 5-6 bardak suyum var. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Yavaş yavaş karıştırarak ekleyeceğim. Şöyle. 6 bardak suyum var burada. Ekledikten sonra 5-10 dakika kaynayacak şu. Şimdi kaynamaya bırakacağım. Şöyle şimdi kaynasın. Şurada da ben şimdi de yoğurdumu yapacağım. Burada 5 bardak yoğurdum var. İyice bir karıştırayım yoğurdumu. Karıştırmam lazım. Birazcık bir çay kaşığı kadar limon ekleyeceğim. Limon ekleyeceğim.
Limonumu ekledikten sonra şimdi de bir tane yumurtamı ekleyeceğim. Kesilmemesi için iyice karıştıracağım. Şurada da bir kaşık tuzumu ekleyeceğim. Bir kaşık tuzumu ekleyeceğim. Ondan sonra iyice karıştıracağım. Bu kadar yoğurdum yeterli. Şimdi benim yoğurdum hazır. Şimdi de şehriyem kaynadı. Çok güzel de kaynıyor. Şöyle bir göstereyim. Olmuş şehriye. Şimdi de içine yoğurdumu yavaş yavaş ekleyeceğim. Karıştıracağım ki kesilmesin. Şöyle. Zaten un koyduk, yumurta koyduk. Limon damlatırdık. O kesilmez artık. Çok güzel olur. Şu kadar. Bir 2-3 dakika kaynasın. Yeterlidir zaten. Şu kadar şimdilik lebeni çorbamız. Şimdi de sizlere onun yağ sosunu, yağını eriteceğim. Şimdi bir kaşık tereyağı koydum. Şurada da bir kaşık zeytinyağı ekleyeceğim. Şurada. Bunu iyi bir eriteceğim. Eridikten sonra göstereceğim sizlere. Çorbam şu an tamam. Bir iki kaynar döksün yeterlidir. Fazla kaynamayacak zaten bundan sonra. Şu kadar.
Yağım şu an hemen hemen olmak üzere. Köpürdüyor tereyağı olduğu için çok güzel. Köpürmesi biraz inene kadar kavrulacak. Tam kavrulması bekleyeceğiz. Şöyle kavruldu. Şimdi şurada benim nanem var. Bir yarım kaşık nane ekleyeceğim. Nane ekleyeceğim. Bir yarım kaşık kekik ekleyeceğim. Yarım kaşık da pul biberimi ekleyeceğim. Şu kadar. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi tamam, sosumda oldu. Çok güzel tereyağı görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Hakiki olduğu için böyle köpürdüyor işte. Sosu da hazır. Şimdi şurada şimdi lebeni çorbamız oldu. Şimdi de servis edeceğiz. Şurada sosunu da dökeceğim. Şurada
Yok yok, teşekkür ederim. Gelirsen. Tamam. Allah senden razı olsun. Sağ ol. Ben Allah razı olsun.
İşte çorbamız şu kadar. Şimdilik tamam, servis edeceğiz. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.